Şöyle bir etrafınıza bakın. Kullandığımız robotlar, arabalar, hatta evimizdeki o basit termostat. Nasıl oluyor da bu kadar akıllıca çalışıyorlar? Hiç merak ettiniz mi? Aslında hepsini yöneten görünmez bir beyin var. Hadi gelin, şimdi bu beynin sırlarını birlikte çözelim.
Mesela şu modern drone'a bir bakın. Rüzgara rağmen havada neredeyse sihirli bir şekilde olduğu yerde mıh gibi kalabiliyor. İşte bu var ya, modern kontrol sistemlerinin gücünü gösteren harika bir örnek.
Peki, nasıl oluyor da oluyor? Yani bir drone o rüzgarda bile bu hassas dengeyi nasıl sağlıyor? Onu havada tutan bu görünmez güç ne? Cevap aslında sandığınızdan çok daha yakınımızda, hayatımızın her köşesinde.
Aslında drone'u havada sabit tutmak gibi her kontrol eyleminin tek bir amacı var. Bir sistemin bizim istediğimiz şeyi ama tam olarak bizim istediğimiz şeyi yapmasını sağlamak. Mühendisler bu hedefe ulaşmaya döngüyü kapatmak diyorlar.
Düşünün, bir sisteme bir komut veriyoruz, mesela asansöre dördüncü kata git diyoruz. Ama sistemin gerçek tepkisi, yani asansörün durduğu yer asla komutla birebir aynı olmaz. İşte bu aradaki ufacık farka hata diyoruz. Ve bütün kontrol mühendisliğinin amacı işte bu hatayı sıfıra, evet sıfıra indirmektir. Bunu yapmanın en basit, en ilkel yolu açık çevrim sistemi. Yani komutu veriyorsun ve en iyisini umuyorsun. Sistemin komutu doğru yapıp yapmadığını bilmesinin hiçbir yolu yok. Bu resmen gözleri kapalı ok atmak gibi bir şey.
Ve işte sihrin gerçekleştiği yer, kapalı çevrim sistemi. Bu akıllı yaklaşım bir sensörden gelen geri beslemeyi kullanarak kendi hatalarını sürekli olarak düzeltir. Drone'un havada sabit kalmasının sırrı tam olarak bu. Sürekli olarak ben neredeyim diye soruyor, konumunu ölçüyor ve motorlarını anında buna göre ayarlıyor.
Peki bu düzeltmeleri yapan beyin tam olarak ne? İşte hikayemizin kahramanıyla tanışma zamanı. Endüstri dünyasının bel kemiği olan PID kontrolör. Bakın, bu gerçekten de küçümsenecek bir oran değil. Fabrikalardan evlerimizdeki cihazlara kadar kelimenin tam anlamıyla her yerdeler. PID, otomasyonun isimsiz kahramanıdır. Peki bu sihirli üç harf P, I, D ne anlama geliyor?
PID anlamının en kolay yolu şu. P, yani oransal, şimdiki zamana odaklanır. Der ki, hata şu anda ne kadar büyük ve anında orantılı bir tepki verir. I, yani integral, geçmişe bakar. Geçmişte birikmiş, düzeltemediğim hatalar var mı diye sorar ve zamanla o kalan ufacık hataları bile temizler. D, yani türevsel ise tam bir kahin gibi geleceği tahmin etmeye çalışır. Hata ne kadar hızlı büyüyor ya da küçülüyor diye sorarak sistemin hedefi geçip gitmesini, yani aşmasını engeller. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi bir arada çalışır.
İşte bu üç farklı bakış açısı birleşerek sisteme gönderilecek tek ve güçlü bir kontrol sinyali oluşturuyor. Her biri sistemin tepkisini mükemmelleştirmek için kendi hayati rolünü oynuyor.
Ama durun, her şey bu kadar mükemmel değil. Bu dahi kontrolör bile gerçek dünyanın acımasız fiziksel sınırlarıyla karşılaştığında fena halde tökezleyebiliyor. İşte işlerin biraz daha karmaşıklaştığı yer tam olarak burası.
Karşınızda ilk kötü adam, doyum. Yani saturasyon. Çok basit. Bir arabanın gaz pedalına sonuna kadar bassanız bile motorun verebileceği bir limit vardır. Daha fazlasını veremez. Kontrolörünüz, hadi %200 güç ver diye bağırabilir ama motorun verebileceği en fazla %100'dür. Fiziksel bir limit.
Ve işte bu doyumun çok sinsi bir yan etkisi var, integral sarması. Düşünün ki kontrolörün hafızası, yani o I terimi, sistemin yapamayacağı şeyleri istedikçe gereksiz yere şişiyor, şişiyor, şişiyor. Bu durum, sistem hedefe ulaştığında bile fren yapamamasına, hedefin çok ötesine savrulmasına neden oluyor.
Şimdi gelin bu problemi bir hikaye üzerinden görelim. Daha net olacak. Bu şema herhangi bir önlem alınmamış standart bir sistemi gösteriyor. Gördüğünüz gibi integral sarması problemi burada adeta pusuda bekliyor.
Ve sonuç tam bir felaket. Grafikte gördüğünüz gibi sistem hedefi fena halde aşıyor, resmen yoldan çıkıyor ve bir türlü kendine gelemiyor. Bütün suç o gereksiz yere şişmiş integral hafızasında.
Neyse ki mühendislerin buna karşı geliştirdiği çok akıllıca bir çözümü var. Anti-wind-up devresi. Bu şemada gördüğünüz o ek döngü sisteme adeta dur bakalım zaten limitlerdesin, hafızanı daha fazla şişirme diyor ve integralin aşırı büyümesini engelliyor.
Şimdi aradaki farka bir bakın, İnanılmaz değil mi? Performans artık pürüzsüz, kararlı, tam istediğimiz gibi. Hedefe tereyağından kıl çeker gibi oturuyor. İşte bu, akıllı kontrol tasarımının gücü.
Anti-wind-up gibi çözümler bize şunu gösteriyor. İyi bir kontrolör tasarımı hayati önem taşıyor. Peki mühendisler böyle bir tasarıma nereden başlıyor? Aslında her şey en başta sorulması gereken iki temel soruya dayanıyor.
İlk ve en kritik soru şu: bu sistemi kontrol edebilir miyiz? Bu araba analojisi durumu mükemmel açıklıyor. Direksiyonunuz ve pedallarınız varsa arabayı kontrol edebilirsiniz. Ama direksiyon kilitliyse dünyanın en iyi şoförü bile olsanız çaresizsinizdir.
İşte mühendislikte bu kavrama kontrol edilebilirlik diyoruz. Ve bu bir kontrolör tasarlamaya başlamadan önce cevaplanması gereken ilk sorudur. Çünkü eğer sistem doğası gereği kontrol edilebilir değilse, dünyanın en akıllı kontrolörünü de yapsanız hiçbir işe yaramaz.
İkinci kritik soru ise gözlemlenebilirliktir. Yani sistemin içinde ne olup bittiğini sadece dışarıdaki sensörlere bakarak anlayabilir miyiz? Eğer anlayamıyorsak adeta kapalı bir kutuyu içini görmeden yönetmeye çalışıyoruz demektir ki bu da pek mümkün değil.
Peki iyi de mühendisler bütün bunları nasıl anlıyor? Yani bir sistemi daha yapmadan onun kontrol edilip edilemeyeceğini nereden biliyorlar? İşte burada devreye onların sihirli kristal küresi giriyor, matematiksel modelleme.
Şimdi bu denklemler ilk bakışta gözünüzü biraz korkutabilir ama korkmasın. Durum uzay modeli dediğimiz bu matematiksel dil aslında mühendislerin bir sistemin geleceğini okumak için kullandığı evrensel bir araçtır. Bu sayede bir sistemi daha inşa etmeden bilgisayarda simüle edebilir ve onun için en mükemmel kontrolörü tasarlayabilirler.
Evet, gördüğümüz gibi basit bir geri besleme döngüsünden PID kontrollerinin o akıllı yapısına ve tüm bunları öngören matematiksel modellere kadar makinaları yöneten bu görünmez beyinler modern dünyamızı gerçekten de sessizce şekillendiriyor. Madem makinalar üzerinde bu kadar hassas bir kontrol kurabiliyoruz, o zaman asıl sormamız gereken soru şu: sırada neyi kontrol etmeliyiz?